Bugün oynanan karşılaşmaları ekranlara getirmeye devam ediyoruz ve Samsun'a gideceğiz şimdi. Bir maç önü var, olağanüstü. Samsunspor taraftarını o an ayakta alkışlamak lazım. Bir koreografi bu kadar mı güzel gerçekleşir? Bir taraftar takımına bu kadar mı güzel destek verir? Ama işte bir de o maçın sonu var. Sonundaki görüntüleri de yani gördüğünüz zaman üzülmemek elde değil. O maça gidiyoruz.
İşte Samsunspor taraftarlarının hazırladığı koreografi şu anda ekranlarınıza geliyor. Bir yanda kırmızı beyaz, diğer yanda kırmızı siyah. Samsunspor ve Gaziantepspor.
Beyaz, siyah.
Daha başı var, daha başı yok. En baştaki görüntü vardı Yasin.
Takımlar sahaya dizilmiş.
Takımların, evet.
Burada duralım bir.
Vay, hakikaten nefis.
Ne kadar güzel. Hazırlık yapmışlar. Kim bilir ne kadar zamandır böyle bir koreografinin hazırlığı içerisindeler.
Evet, bu şey işi güzel
Çalışılmış.
Yani futbolda takım olmanın bu kadar tartışıldığı bir ülkede bu kadar kalabalık, büyük bir kalabalığın organize olup, kendi kendine organize olup böyle kreatif bir şey yapmış olması.
ya. Evet, bu sene özellikle çok var mesela. Fenerbahçe taraftarı bunu yapıyordu. Galatasaray taraftarı mesela özellikle Beşiktaş maçındaki hakikaten çok iyiydi. Bu
Öğrendiğim kadarıyla da cumartesi akşamı derbiye Fenerbahçe taraftarının çok enteresan bir koreografi hazırlığı varmış. Bilemiyorum ne kadar.
%100 vardır. Bu da öyle mesela. Yani bu koreografi konusunda mesela Yunanlılar mesela Panathinaikos çok meşhurdur. Ama bizim hakikaten İtalyan kesinlikle evet.
İtalyanlar da öyle. Milan taraftarı da mesela derbilerde
Özellikle Milan Inter maçlarında nefis olur.
çok güzel çalışmalar yaparlar.
Ya bu hani bu mesela Avrupa'da da ses getirebilecek, taraftarın kendini tanıtma anlamında da çok güzel işler bunlar.
Meşhurdur. Sen doğarsın günüme güneşten önce diyor. Ve sonra ne oluyor peki?
Ya harika bir görüntü ya. Saha süper.
Sonra bakın işte maç bitimine yakın artık hani 0-0 bitecek denildiği anda bir taraftan küfürler, bir taraftan atılan koltuklar.
Burası da kale arkası.
Burası ama o koreografinin yapıldığı yer
Ha, bu değil.
Evet, kale arkası, kale
değil galiba, değil mi?
Burası kale arkası.
arkası.
Değil.
Kale arkası. Maalesef.
Evet.